Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu ayki konuğum uzman psikolog ve aile danışmanı Merve Biroğlu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Davetimi kırmadığınız, kabul ettiğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Burada bulunmak büyük keyif şu anda benim için.
Bugün Merve Hanım'la sınırlar, mahremiyet, hayır diyebilmek üzerine konuşacağız. Bu tatlı sohbete başlamadan önce kısaca sizi tanımak isterim.
Tabii. Ee, ben Merve Biroğlu, uzman psikolog ve aile danışmanıyım. İstanbul Ticaret Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirdikten sonra Üsküdar Üniversitesi'nde aile danışmanlığında e, tez olarak yüksek lisansımı tamamladım. E, yetişkinlerle çalışıyorum, ailelerle çalışıyorum şu anda. Hem online olarak hem de bireysel olarak süreçleri yürütüyoruz.
Merve Hocam, sınır hayatımızda çok önemli bir yer kaplıyor diye düşünüyorum. Ben de içeriklerimde zaman zaman yer veriyorum her anlamda aslında kişiler arası mesafede sınır.
Hı hı.
Sınır koymaya neden ihtiyaç duyarız?
Şöyle ki hani neden ilişkilerde sınır koymaya ihtiyaç duyarız? Çünkü tamamen aslında kendimizi koruyabilmek için, güvenlik ihtiyacından kaynaklı. Çünkü sınırlarımız bizim diğer insanlara karşı nerede durmamız gerektiğini, diğer insanların da bize karşı nerede durması gerektiğini açıklar. İlişkilerimizi en sağlıklı şekilde sürdürebilmemiz için sınırlara çok ihtiyaç duyarız. Bazen hani e, manipülasyona maruz kalırız. Bu manipülasyonlardan e, bizi koruyan şeydir aslında sınırlarımız. Yani kısaca sınır, sen oradasın, ben de buradayım diye araya çizdiğimiz bir duvardır. Ancak e, biz sınır kavramını insanlara anlatırken, hani gittiğim seminerlerde de, seanslarımda da sınır kavramını konuşurken e, özellikle şunu belirtmek isterim. Kas katı bir şeyden bahsetmiyoruz hani sınır çizmek derken. Hani ben böyleyim ve asla değişmem, sadece benim istediğim olacak demek değil. Birazcık daha seçici geçirgen bir kavram. Ee, evet, arada bir esneyebilir ama kendimizi koruyabilmek için e, büyük çoğunlukla ihtiyaç duyduğumuz bir şeydir sınır.
Aynen öyle. Ben de tam söyleyecektim. Aynı şeyi düşünmüşüz. Aslında ben buradayım demenin bir yolu ve kişiyi koruyor. Karşı tarafı da koruyor aslında.
Evet.
Kişi kendi sınırlarını koyduğunda karşı tarafı da korumuş oluyor dolaylı olarak. Karşı taraf da kendi sınırlarını koyduğu takdirde ve kalın kalemlerle çizilmiş bir çizgiden ziyade ince kalemle çizilmiş ama esnek bir çizgi, yuvarlak, böyle dalgalı bir çizgi gibi belki tarif edebiliriz.
Evet, çünkü e, sınır biz istesek de istemesek de ne kadar çok korumaya çalışsak da e, bazen bizim de esnetmemiz gereken bir şey oluyor. Şimdi en çok yanlış anlaşılan şey de bu. Hani sınır çizmek, hayır demek dediğimiz zaman hayır, hiç asla kabul etmem. Bu değil.
Bazı şeyleri kabul edeceğiz. En sağlıklı ilişkiler için zaten bu gerekli. O yüzden de seçici geçirgen olmalı diyoruz. Katı olmak değil, gerekli durumlarda, gerekli e, şekillerde biraz olsun esnetebilmek. Hani o esnekliği de gösterebilmektir sınır, en doğru, en sağlıklı sınır çizmek.
Aynen öyle. Aslında hayır demesini esnetemeyeceği noktalarda olabilir ama esnetebileceği noktalarda da o yumuşak geçiş sağlamak.
Evet.
Bizim sandviç tekniğimiz vardır. İletişimde bir unsur olarak danışanlarımızla çalıştığımız. Bu ne demek aslında? Bir şeye hayır dememiz gerekiyor. Bazen her durumda hayır olmaz demek karşı tarafı da incitebiliyor ya da şartlar gereği direkt hayır demek hoş algılanmayabiliyor. Önce olumlu kısmı, temennini söyle. Örneğin bir talep oldu bir işle ilgili, şu dosyayı hazırlar mısın dedi bir arkadaşınız. Ama bu belki sizin işiniz değil. Sana bu konuda yardımcı olmayı isterdim ama diyerek başlayarak aslında yumuşak bir geçişle, olumlu bir geçişle sonra şu işlerim öncelikli olduğu için bunu yapamam. Orada olumsuzu vermek ve devamında ama hazırlayacağın raporda fikir vermek isterim. Sana bu konuda yardımcı olabilirim. Raporu baştan sona hazırlayamam ama sana bu konuda destek olabilirim diye aslında olumlu bir başlangıç yaparak, olumsuz net cevabı vererek, sonunda da olumlu yanıtla aslında bitirerek ve davranışsal olarak kişiye bir şekilde yardımcı olarak bu süreç sağlıklı bir şekilde yönetilir.
Aynen öyle. Hani bizim de tavsiye ettiğimiz nazik ama net bir şekilde. Hani bunu istiyoruz. Yoksa e, kırıp dökerek yapılmasını istediğimiz ya da ya hani sadece benim istediğim olacak, asla ben senin dediğini kabul etmem diye böyle kas katı olmaktan bahsetmiyoruz. Birazcık kendini önceleyeceksin. Karşı tarafı da gözeteceksin. Çünkü insanlara karşı da sorumluluklarımız devam ediyor hayatta. Çünkü birçok rolümüz var. Hayatta baktığımız zaman çocuk rolümüz var, eş rolümüz var, arkadaş rolümüz var, kardeş rolümüz var. Ve bu da artabilir. Hani iş hayatında rollerimiz var. Dolayısıyla da insanlara karşı da sorumluluklarımız var. Belli noktalarda yardımcı olacağız. Belli noktalarda evet onların istediklerini de yap- yapabilmemiz gerekiyor. Burada da e, bu rolleri en sağlıklı şekilde götürebilmemiz, buradaki ilişkilerimizi en sağlıklı temelde yürütebilmemiz için sınır koyabilmeliyiz. Gerektiğinde o sınırları gerektiği kadarıyla esnetebilmeliyiz. Ama bunu kendimizi ihmal etmeden yapmalıyız. Hani burada kastettiğimiz e, sınır çizememek, kendini unutmak, sadece karşı tarafı düşünmek. Hani işin zararlı kısmı bu.
Evet.
Biz kendimizi önceleyeceğiz. Kendimizi öncelerken karşımızda kim var? Onun ne kadar istediğini yapabilirim ama onu da yaparken kendimi unutmayacağım. Kural bu.
Aynen öyle.
Yani dengede ölçülü gidebilmek.
Sorularım arasında vardı aslında, cevaplamış olduk. Hayır demek bir noktada kendini ihmal etmek değil midir diye soracaktım. Aslında başlı başına bunun cevabı evet, değil mi?
Hı hı. Yani kesinlikle evet. Hayır diyememek, sürekli herkesin her istediğini kabul etmek, bir yerden sonra Kişi de tükenmişliğe sebep oluyor. Bir yerden sonra kişi de kendini değersiz hissetmeyen, değersiz hissetmenin bir ön adımı da kullanılmışlık hissi. Yani tükenmişlik, kullanılmışlık hissi ve bunların en sonunda da ben değersizim düşüncesi oluşuyor. Çünkü ben yokum, ben kimin için varım, ben senin için varım sadece. Ben ne istiyorum onu unutuyorum. Şimdi sınır çizme kavramı öğrenilirken ya da hayır demek öğrenilirken aslında kişinin yaptığı şey şudur. Kim olduğunu tekrardan tanır. Ben kimim? Ben ne istiyorum? Ben neleri seviyorum, neleri sevmiyorum? Benim kırmızı çizgilerim neler? Hayatta kabul ettiğim şeyler neler? Kabul edemeyeceğim şeyler neler? Ama biz bunu bilmeyen insanlar, yani hayır diyemeyen insanlara baktığımız zaman bunlar yok. Kaybolmuş. Ben şimdi seanslarımda danışanlarıma şey çizdiririm. Bir yuvarlak çizdiriyorum. Ortaya bir çarpı atıyorum. Diyorum ki bu çarpı senin hayatının merkezi. Bu dairede hayatını temsil ediyor. Sen neredesin burada diyorum. Hani o çarpı işareti merkez. Sen kendini nereye koyarsın? Daha kendini merkeze koyan bir danışanım olmadı hiç. Hatta bir danışanım etrafına bir daire daha çizdi, onun da dışına kendisini koydu. Yani o kadar kendi hayatımızda değiliz. Merkezde kim var? Anne var, baba var, kardeş var, eş var, çocuklar var. Bazen arkadaşlarımızı koyuyoruz ama kendimizi oraya koyamıyoruz. Neden? Çünkü bunu bencillik olarak algılıyoruz. Hani tamamen yargılanmaktan korktuğumuz için aslında merkeze kendimizi koyamıyoruz.
Aynen öyle.
Bu da bir süre sonra ben onların dediğini yapıyorum. Her dediğini kabul ediyorum. Hadi şuraya gidelim, çok yorgunum diyemiyorum. Yorgun olduğum halde gidiyorum. Gün sonunda kendimi iyice tükenmiş hissediyorum. En sonunda da bu tükenmişlik, kullanılmışlık kişide değersizlik duygusuna sebep oluyor. Çünkü ben ne istediğimi bilmiyorum. Kimse de benim ne istediğimi e, önemsemiyor. Çünkü ben önemsemiyorum öncesinde. O kadar herkes de buna alışık ki hani sınırımı ben korumadığım için herkes de o ihlali çok rahat sağlıyor. Çünkü bunu korumayan kişi benim.
Evet, ona izin veren kişinin kendisi aslında.
Evet, dolayısıyla da ne kadar çok hayır diyemezsek, hani ne kadar çok kabullenici olursak o kadar çok kişi kendini ihmal etmiş olur.
Bir de klinik gözlemimde şunu çok görüyorum Merve Hocam, dediğinizde tam destekleyici bir noktada. E, kişinin farklı toplumsal rolleri var. Önce insanız başlangıçta. Sonra bir eş olabilir, anne olabilir, çalışan kadın olabilir. Bir olumsuz durum yaşıyor. Belki iyi niyetli ama çevresindeki kişiler şunu söyleyebiliyor. Kötü bir dönem atlatıyor. Bir kayıp yas durumu var, bir sağlık sorunu yaşadı, tıbbi, fiziksel bir rahatsızlığı var. Sen çocukların için iyi olmak zorundasın, eşin için iyi olmak zorundasın gibi. Bunu seanslarımda ben danışanlarımdan da duyuyorum.
Evet.
Benim bir ailem var hocam, güçlü durmak zorundayım gibi. Öncelikle her zaman güçlü durmak zorunda değiliz. Zayıf olmayı hissettiğimiz noktalar da olacak. Gücümüzün, takatimizin olmadığı noktalar da olabilir. Bu çok insani ama kişinin önce ben insanım başlangıcıyla bu adımı atması lazım. Yani bir olumsuzluk yaşadı. Çocuklarım için iyi olacağım değil öncelikle. Tabii ki çocukları için de, Aile annesi olduğu için de, eş olduğu için de iyi olacak ama önce kendi için, sonra çocukları, sonra eşi, sonra işi için iyi olacak. Ee, özellikle annelerde şefkatle, merhametle ortaya çıkmış bu durumda çocuklarım için iyi olmalıyım algısını ben çok görüyorum.
Bu biraz da öğrenilmiş bir şey. Hani bizim toplumumuzun bize öğrettiği bir şeydir. Bizim toplumumuzda ben olabilmek yoktur. Şimdi dediğiniz gibi çok rolümüz var. Ama herkesin unuttuğu tek rol ben rolü. E bir de benim kendime karşı da sorumluluğum var ama. Ben mutlu olmazsam karşı tarafı mutlu edemem ki. Şimdi tükenmiş bir anne çocuğunu ne kadar mutlu edebilir? O yüzden ben diyorum ki kendinize özel bir saat ayırın. Bir saat de olsa. Ama hocam diyor işte benim eşim bakmaz çocuğa. Bakacak, bakabilmeli, ona o sorumluluğu verebilmelisiniz. Şimdi en çok gözlemlediğimiz şeylerden birisi de şu. Bunu muhakkak ki siz de gözlemlemişsinizdir. Artık o kadar hani eşim çocukla ilgilenmiyor, bunu o kadar benimsiyoruz ki otomatik olarak biz de vermiyoruz. O rolü ona otomatik olarak yaptırmıyoruz. Her şeyi üstleniyoruz. Nasılsa yapmayacaklar diye.
Kişinin normali bu oluyor.
Evet.
Kendi normalini kendi sağlıyor.
Evet, yani o fırsatı biz de vermiyoruz artık kadın olarak. Çünkü bize böyle öğretildi. E, bir önceki neslimizden bize bu şekilde öğretildi. Biz bunu aldık, öğrendik ve bunu e, uyguluyoruz. Sorgulamadan uyguluyoruz. Ve bunu yaparken bir süre sonra hani şu anda bizim yine neslimizde birazcık bu bilinç oldu ama bir önceki neslimize baktığımız zaman hiç yok. Hani tamamen bir kaybolmuş kadın var.
Evet.
Hani kendini düşünmeyen, tamamen eşi ve çocukları için yaşayan, özellikle ailesi için var olabilen ki bakın hani burada söylediğimiz şey şu değil. Ee, evet sadece kendiniz için yaşayın değil. Asla bunu söylemiyoruz. Sorumluluklarımız devam ediyor. Anne olarak çocuğumuza karşı sorumluluğumuz var. Eş olarak sorumluluğumuz var. Evlat olarak sorumluluğumuz var. Sadece bunların içinde kendimizi de unutmamamız gerekiyor. Bizim kendimize karşı da sorumluluğumuz var. Hani mutlu olduğunuz ne var diyorum. Unuttum diyor. Yok, unutmuş. Artık o kadar kaybolmuş ki evde yemek pişecek. Ee, kendi sevdiği yemeği yapmıyor. Öncelikle çocukların sevdiği yemek. Öncelikle eşimin sevdiği yemek. E sen ne seviyorsun? E hocam önemli değil işte ben ne olursa yiyorum. Karşı taraf sana uysun birazcık da. Ama bu bencillik olarak algılanıyor. Şimdi bazı şeyleri o kadar normal kabul ediyoruz ki biz. Karşı tarafın istekleri çok normal. Onların arzuları çok normal. Alıyoruz, yapmak zorundayız çünkü. Ama biz bir temenni sunduğumuz zaman da bu bencillik olarak algılanıyor. Çünkü biz de öyle algılıyoruz. Bencil olmamak için yapıyoruz bunu.
Peki hayır demekle insancıl yaklaşım arasındaki o ince çizgiyi nasıl ayırabiliriz?
Şimdi şöyle, hani insancıl yaklaşım derken Bence ilk akla gelen şu oluyor. Ne kadar çok iyi olursam, ne kadar çok kabullenici olursam, insanları ne kadar çok mutlu edersem o kadar insanımdır. Hani insancıl yaklaşım deyince bence ilk akla gelen şeylerden birisi bu. Dolayısıyla da e, hayır demekten kaçınıyoruz. Neden? Çünkü evet demenin verdiği bir haz da var. İnsanların gözünde iyi insan olarak isimlendiriliyoruz. İşte ne kadar çok kabullenirsen, şunu yapar mısın? Tabii ki yaparım. Bunu yapar mısın? Tabii tabii hemen hallediyorum. Hadi şuraya gidelim, hemen geliyorum. Ya ne kadar iyi bir insansın sen. Ne kadar işte maşallah çocuğa bak ne kadar terbiyeli. Şimdi sürekli aferin almanın, sürekli onaylanmanın verdiği bir haz oluyor kişide. Dolayısıyla da biz hayır demeye başlarsak bunu da kaybetmenin vereceği bir korkuyla ya da bencil yaftasıyla yaftalanmaktan da korktuğumuz için hayır demekten çekiniyoruz. Ee, ve sürekli bu yüzden kabullenici olabiliyoruz. Birazcık da yine az önce söylediğim gibi öğrendiğimiz bir şey bu. Ne kadar çok evet dersen, ne kadar çok kabul edici olursan, ne kadar çok insanların dediğini yaparsan o kadar iyisin. İnsancıl e, olmak deyince de ilk akla gelen bence bu oluyor.
Bir de buradan seyircilerimize tekrardan söyleyelim. Herkesi aynı anda memnun edemezsiniz.
Evet.
Herkesi memnun etmek için çabalarsınız ama böyle bir şey mümkün değil. Yani bir insanın herkes tarafından aynı algılanması, herkes tarafından memnun algılanması mümkün bir şey değil. Bunun için çabalar insan ama aslında afaki bir çaba olarak dediğiniz gibi iyi gösterilmek, çevre tarafından tanınmak, takdir edilmek için bunu yapabilir. Her ihtiyaca koşabilir. Ama illaki memnun olmadıkları taraflar o kişilerin vardır. Herkesi aynı anda memnun edemez.
Bunu da hani engelleyebilmek için yine az önce söylediğim bir şey vardı. Ben kimim? Şimdi bu çok önemli bir konu. Çünkü kendimizi unutuyoruz ya, bir önce kendimizi hatırlayacağız. Ya ben kimim ya? Hani neyi ne kadar yapabilirim? Gücüm ne kadar benim? Şimdi güçlü anne profili vardır ya, e, böyle her şeye yetebilen anneler. Her şeye yetemezsiniz. Öyle bir gücünüz yok. Önce kabul edilmesi gereken şey bu. Evet, güçlüyüz. Güçlü kadın olabiliriz. Kadınlar olarak özellikle hani kadınlar nezdinde konuşacağım ama sadece e, tek kadınları da ele almak gerekiyor. Hani özellikle erkeklerde de çok görüyoruz bu sınır çizememe olayını. Ama hani bir kadın olarak söyleyecek olursam her şeyi yapamayabiliriz. Çünkü kadınlardan böyle bir şey bekleniyor. Her şeyi yapamayabiliriz. Bir noktada eksikliğimiz olacak. Hatalarımız olacak, kusurlarımız olacak. Aynı şekilde hani erkekler için de diyecek olursak hatalarınız, kusurlarınız, eksikleriniz olacak. Her şeyi yapmak mümkün değil çünkü insanız.
İnsan kusurlu bir varlıktır. Unuttuğumuz şey bu, kusursuz değiliz ki. Hani belli noktada tökezlediğimiz olacak. Hata muhakkak yapacağız. Ama biz hani hata yapma potansiyelini de göz ardı ediyoruz.
Evet. Hata yaparak insan büyür, hata yaparak gelişir, hata yaparak insan olduğunu anlar ve başarıya ulaşır.
Evet. Evet.
Başarı dediğimiz şey kolay elde edilen bir şey değil. İlk aşamada kişi bir adım attı ve başardı değil. Bir basamak, bir merdiven aslında.
Aynen öyle. Şimdi aslında biraz konu dışı olacak ama hani birazcık da bağlantılı olduğu için eklemek istiyorum. Ee, bizim hayatta sınır koyamamak kadar kaçırdığımız çok önemli bir nokta daha var. Anda kalamamak. Hani hata yapmaktan e, şu bağlamda hani bağlayacağım. E, hata yapmaktan korkarız çünkü hataya toleransımız çok azdır. Hata yaptığımız zaman da oradan çıkamayız. Geçmişe çok takılıp kalırız. Halbuki anda kaldığımız zaman yapmamız gereken şey şu. Geçmişten ders al, geleceğini de düşün, düşünme değil. Geleceği de planla, tedbirini al ama onu bugün yap.
Çok güzel söylediniz. Geçmişi ya da geleceği reddetmiyoruz. Onları hayatımızın anlamlı bir yerine yerleştiriyoruz ama odağımız mümkün olduğunca şimdi de oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Geçmiş ve geleceği şimdi için kullanıyoruz aslında, faydasına kullanıyoruz.
Aynen öyle. Aslında sınır çizememek de hani şu konuda e, bağlantılı. Çünkü sürekli geleceği düşünüyoruz. Şunu yapmam gerekiyor, bunu yapmam gerekiyor. Sürekli rollerimiz ve sorumluluklarımız var. Bunları da düşündüğümüz için e, birazcık sınır çizememenin, hayır diyememenin bir ayağı da bu olabiliyor.
Reddedemeyenler için reddedilmek genelde daha kolay oluyor. Bunun sebebi nedir?
Reddedilmek daha kolay. Neden? Çünkü sorumluluk bizde değil. Şimdi burada hani reddeden konumda olursak sorumluluğu almak zorunda kalacağız. Aktif konumda olan biziz. Karşımızdaki kişi üzülecek. Özellikle birazcık daha kırılgan yapıdaysak, biz hassas yapıdaysak bir de karşımızdaki kişinin duygusunun sorumluluğunu alacağız. Onu çok üzdü. Hani kendi duygumuzu da göz ardı edeceğiz yine. Karşımızdaki kişinin duygusunu da taşımaya başlayacağız. Bundan dolayı da reddedilmek her zaman için daha kolay. Çünkü biz orada pasif konumdayız. Eylemi gerçekleştiren kişi. Karşı taraf, biz sadece kendi duygumuzla ilgilenebiliriz. Çok üzüldüm, çok kırıldım. Ama eğer reddeden biz olursak, üzen taraf biz olacağız. Sorumluluk almamız gerekecek. O yüzden de e, özellikle sınır çizemeyen, hayır diyemeyen insanlar için reddedilmek daha kolaydır. Pasif konumda oldukları için, sorumluluk almaları gerekmediği için.
Aynen öyle. Az önce konuştuğumuzla da bağlantılı aslında. Kişi herkesi memnun etme çabasıyla koşturuyor, canını dişine takıyor, bir şeyler için mücadele veriyor, fazla efor sarf ediyor, toksik bir efor ve sonucunda hocam kimseyi memnun edemedim diyebiliyor.
Hı hı.
Memnun etme çabası zaman zaman devam etse de.
Reddedilmesi çok daha kolay oluyor. Ama onun reddetmesi çok zor oluyor.
Evet.
O başkalarına hayır diyemiyor ama başkaları ona hayır diyebiliyor.
Çünkü sorumluluk alma ihtiyacımız var. Karşımızdakini üzdük. Ben şimdi ne yaşadığımla ve ne hissettiğimle ilgilenmiyorum. Onu bırakıp karşımdaki kişinin kendini nasıl hissettiğiyle ilgileniyorum. Hani burada söylediğim şey tamamen bencil olmak değil. Elbette ki karşımızdaki kişiyi düşüneceğiz. Hani e, reddetmekten kastettiğimiz şey kırmak, dökmek değil. Bunu en baştan da söyledik. Nazik ama red, şey, net bir şekilde. Nazik olacağız, kırmadan. Mesela işte bir yere davet edildik. İşe gitmişim, çok yorulmuşum. Benim için gerçekten veya başka bir şey. Çok yorucu bir gün olmuş. Eve gelip aslında ihtiyacım olan şey yatıp uyumak. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yatıp uyuyacağım. Arkadaşım aradı ee, ve bana dedi ki işte gel hadi şuraya gidelim. Ya çok yorgunum hani ama gitmesem de şimdi çok kırılacak. Reddedilmekten de hani şimdi reddedersem onu üzeceğim. Belki ya beni sevmez. Artık aramızda eskisi gibi olmaz diye korkuyorum. Çok yorgun olduğum halde kendi bedensel ihtiyacımı, kendi duygusal ihtiyacımı, kendi zihinsel ihtiyacımı arka plana atıp onunla gidiyorum. Eve geldiğim zaman daha kötüyüm. Daha çok yorulmuşum. Burada istediğimiz şey şu. Nazik ama net bir şekilde az önce de bahsettiğiniz sandviç tekniğiyle. Ya çok üzgünüm. Hani şu an gelebilecek durumda değilim. Ee, bu programı iki gün sonra erteleyelim mi? Benim için yorucu bir gün oldu. Şimdi göz ardı edilen çok önemli bir konu daha var. Sınır çizmek isteyen insanlar çok açıklama yapma gereği duyuyorlar.
Evet.
Bizim ısrarla tavsiye ettiğimiz en önemli konu şu. Çok açıklama yapmayın. Siz, siz olduğunuz için açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi çok açıklama yapma ihtiyacı olan insan yine sevilmeyeceğinden korktuğu için, arkadaşını kırmak istemeyeceği için hayır der ama şu şekilde yapar bunu. Ya ben bugün işe gittiğimde çok yoruldum da şöyle oldu da böyle oldu da gerçekten artık bak kemiklerim ağrıyordu. Hani kusura bakma seni de kırmak istemiyorum. Asla niyetim bu değil ama şu an birazcık yatıp dinleneyim. İşte iki gün sonra sana söz şöyle şöyle. Ya dur hayır o kadar değil.
Bir mahcubiyet hissiyle, ezilerek tırnak içinde.
Ha evet. Sadece şunu demen gerekiyor. Ben şu an çok yorgunum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. İki gün sonra erteleyelim mi? Hani benim için de daha keyifli olur. Senin için de daha keyifli olur. Bu kadar.
Ki akut tekliflerin dışında planlanmış şeyler de değiştirilebilir. İki arkadaş plan yaptı ama gerçekten o gün beklemediği bir şey oldu.
Elbette.
Beklediğinden fazla yoruldu.
Hı hı.
Akşama mecali kalmayacak. Son dakika iptal etmediği sürece e, arayıp akşama planım değişti, çok yorgun duruyorum, beklemediğim bir tempoda çalıştım. Senin için uygunsa daha keyifli zaman geçirmek için bunu yarın yapalım mı diyebilmek.
Hı. Burada netiz. Vermek istediğimiz mesaj net. Öncelikle hani en başta dedik ya karşımızdaki insanların bize karşı duruşunu ve bizim onlara karşı duruşumuzu belirler sınırımız diye. Burada duruşumuzu belirliyoruz. Ben yorgun ve yorgun olduğum zaman seninle gelemeyebilirim. Bu benim kırmızı çizgim. Ben dinlenmem gerekiyor.
Bu mesajı veriyoruz karşı tarafa. Hani senin her dediğini, her istediğin zaman yapamayabilirim. Hani bu da olabilir bak. Bilgin olsun. Aslında alttan alta bu mesajı veriyoruz. Ancak şimdi sınır çizemeyen insanların özelliklerine baktığımız zaman yoğun olarak reddedilme korkusu var. Yoğun olarak onaylanmama korkusu var. Dışlanma korkusu var. Kaybetme korkusu var. Bunların hepsi kişinin sınır çizememesine sebep oluyor.
Öyle. Tatlı bir anıyı tam da konusu geçmişken seyircilerimize paylaşmak isterim. Mesela biz çekim takvimini belirlerken de aynı şeyi yaşadık.
Evet. <laughs>
Bayram haftasının öncesiydi. Hocamı aradım, davet ettim. Çok yoğun bir iş temposu vardı. Bayramdan hemen sonraki gün için plan yaptık. Ama kendisinin programı uymadı ve beni aradı. Dedi ki çok sıkışık olacak. Hani önceliklerim şu durumda farklı iş sebebiyle şu güne alabilir miyiz? Ve bugün çekim yaptığımız güne ayarladık. Bugün içinde benim bir e, randevum oluştu. Öğleden sonraydı planımız. Ben de kendisine ulaştım, sabaha çektik. Ama kırılan dökülen oldu mu? Hayır. Çünkü biz önceliklerimize göre ortak bir paydada buluştuk. Çok da güzel bir örneği oldu.
Evet. Şimdi bahsettiğim şey aslında hani seçici geçirgenlik kavramı tam olarak burada. Bu şey senaryo şu şekilde de olabilirdi. Ne münasebet. Ben sana bugünü verdim. Siz bana diyebilirdiniz ki ne münasebet. Ben sana bugünü verdim. Hani kaskatı bir duruş. Çünkü ben e, nedir? Hayır koymak hani yanlış anlaşılan bir şeydir ya bu. Hayır dediğim zaman hayırım hayırdır benim. Kabul etmiyorum deyip o zaman iptal ediyoruz ya falan gibi hani böyle gerçekten daha olumsuz, daha vahim bir tabloya da dönüşebilirdi. İşte seçici geçirgenlik dediğimiz şey bu. Esnetebiliyor olmamız gerekiyor belli durumlara karşı. Hani sınır çizmek böyle, hayır diyememek, özür dilerim, hayır demek böyle bir şey.
Aynen öyle.
Hani hangi durumlarda evet diyeceğim, hangi durumlarda hayır. Bu bana uyuyor, bu bana uymuyor. Senin için hangisi uygun? Bu bana uyuyor, bu bana uymuyor. Tamam o zaman ortak noktada paylaşalım. Çok basit bir örnektir mesela. Ee, özellikle ergenlerde bunu çok görürüz. Ee, bir grup arkadaş yemek yemeye gidecekler. İşte oradan üç kişi hamburger dediyse bir kişi hiç yemek istemiyor belki hamburger. Onun canı pizza istiyor. Diyemez. Bunu teklif dahi edemez. Neden şimdi aman işte ben pizza yemek istediğimi söylersem e, gruptan dışlanırım. Hani ergenlerde en çok dışlanma korkusu vardır. Onu teklif dahi edemez. Bir teklif et. Belki de kabul edecekler. Ama şimdi o kadar korkar ki bunu teklif etmeye. E, dışlanma korkusundan kaynaklı otomatik olarak kabul eder. Özellikle de azınlıkta kaldıysa biz şunu söylüyoruz. Sen orada istediğini bir söyle. Sonra bak bakayım hani topluluk ne istiyor? Ona göre ortak payda da Buluşursunuz muhakkak. Hani belki de evet sen yine kabul eden tarafı olacaksın ama önce bir ne istediğini söyle.
Sosyal kabul sebebiyle özellikle ergenlerde bu kaygıyı çok yaşıyoruz dediğiniz gibi. Örneğin zararlı alışkanlıklara çoğunlukla bu şekilde başlanılıyor. Evet, merak da bir söz konusu ama beş kişilik bir arkadaş grubu okul çıkışı çıkıyorlar, bir kafede oturuyorlar, hepsi sigara içiyor. Sen de al diye uzatıyorlar. O beşinci kişi bir defa reddetse de, ikinci defa reddetse de artık o gruba ait olma hissiyle, onlardan biri olma kaygısıyla belki canı çekmese de belki biraz merakla başlayabiliyor ve bir bağımlılık oluşuyor mesela. O sosyal kabul sebebiyle hayır diyememe durumu dediğiniz gibi ergenlerde benlik inşası, kimlik inşası henüz tam olarak oturmadığı için çok yaşarız, çok görürüz.
Aynen öyle. Ki e, hayır diyememek de bir bağımlılıktır. Aslında baktığınız zaman hani böyle bile diyebiliriz duruma. Çünkü o kadar hayatımızın normali haline geliyor ki otomatik olarak her şeyi kabullenir duruma geliyoruz. Çünkü bizim için konfor alanı haline geliyor. E, kısa vadede kötü olan bir şey yok. Ne kadar çok kabul edersek o kadar işimiz rahat. Ne kadar çok kabul edersek o kadar e, seviliyoruz. Ne kadar çok kabul edersek o kadar iyi insanız. Bu konfor da bizim için çok önemli. Dolayısıyla da hani e, otomatik olarak öğrendiğimiz bir bağımlılığımız haline de gelebiliyor.
Çok keyifli bir sohbetti hocam. Son sözlerinizi alabilirim. Sonrasında tamamlayabiliriz.
Ee, şöyle son söz olarak ne diyebilirim? Hayır diyemeyen ve hayır demeyi öğrenmek isteyen insanlara öncelikli olarak tavsiye ettiğimiz şey şu. Bunun bir süreç olduğunu ve zor bir şey olduğunu bilmeleri gerekiyor. Yani bu göz korkutmak için söylediğim bir şey değil. Yapamıyorsanız ilk etapta korkmayın. Bunu sık sık alıştırmasını yapın. Yavaş yavaş küçük minik adımlarla başlayın. Hayır demeyi bilmeyiz çünkü bizim öğrendiğimiz bir şey değildir. Şimdi sınır kavramını, mahremiyet kavramını kaç yaşında öğrendin diye sorarız insanlara. Çok geç. Dolayısıyla da hayır demek de bir süreçtir. Ee, ve hayır demek bencillik de, e, anlamına gelmez. En çok korktuğumuz şey bu. Hani bencil olmaktan korkarız ya da böyle e, işaretlenmekten korkarız ya. E, bu bencillik değildir. Hayır demek bizim biz olmamız için gereken bir şeydir. Biz olabilmemiz, kendimiz için yapabilmemiz gereken bir şeydir. Hayatımızı en sağlıklı şekilde götürebilmemiz için olması gereken bir şeydir. Ee, o yüzden muhakkak hani sınırlarınızı korumaya çalışın. Ee, evet bazı durumlarda esneyebilir ama e, bunu yapabilecek ilk kişi sizsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Ağzınıza sağlık.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için tekrardan.
Bugün uzman psikolog ve aile danışmanı Merve Biroğlu ile birlikteydik. Sınırlar ve hayır diyebilmek üzerine çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.